Tamam. Mən də gedirəm.
Nereye?
Gedirsən get.
Gelirsen git.
Gedirəm dedin ya.
Yani gedirem gideyim dediğim zaman gelirsen gitme.
Hə. Get.
E tamam o zaman.
Hə.
Tamam. Canı sağ olsun.
Sənin
Arkadaşlar bir şey olmamış, bir şey olmamış. Gidiyorsan git dedi abi, ne yapayım? Dur diyenimiz yok ki, gitme diyenimiz yok ki, ne yapalım? Sağ olasın, Allah razı olsun. Ne desin ki, bir şey demesine gerek yok. Bir şey demesine gerek yok.
Olmazdısa ben de ona get deməzdim. E sorma da o soruyu. Gedirəm nədir? Çocuk muyuz biz? Gedirəm o zaman. Allah'ım ya Rabbim ya. Deniz çox sağ olun. Vallahi mən küsməmişdim. Həqiqi küsməmişdim. Oynayırdım da. Mahnı oxuyurdum, oynayırdım. Normal moralim də yerindəydi. O başqa şeyə etkiləndi. Mən bilirəm nəyə etkiləndi. Orada chat yazırdı. Mən ikinci telefondan izləyirdim. O birinci oyunda bizim oyuna gələndə chat yazırdı ki, Aydaşa ayıp etdin, Aydaş seni bekləyirdi, onu ayıp etdin falan. O hala beyni oradaydı onun. Onun moralinə o vaxt düşdü onun morali. Sonra da işte buradaydınız da izlədiniz. O gələndə necə gəldi? Məni oyuna aldı, direkt böyle yaptı. Arkadaşlar Aydaş'a istek gitmiyor, ne yapayım falan. Direkt belə gəldi ha. Buradaydınız da. Mən də dedim ki, əgər bekləyirsə gedə bilərsən. Böyle üzüləcəkdinsə gidərdin, oynayardın, sonra gələrdin. Hasan çox sağ olun. Uy. Gitməklik heç nə yox idi burada. Niyə kapadı mən hala anlamıram.
Ağladın mı sen? Ne bileyim, ağladı yazırlar. Niye bağladın yayına? Ne yapayım? Ma ağıl verirdin. Ma verdiğin ağıl özündə yoxdur mu? Böyle olunca yayını kapama falan. Niye kapadın? Hangi moralin? Kim bozdu o moralini? Ben neyledim moralim bozuk? Zaten moralim bozuk geldin ki oyuna. Hə. Mənim moralim mi düşük idi? Boş boş danışma. Mənim gül kimi moralim var idi. Dəlisən mi sən? Arkadaşlar kızı alamıyorum, kızı alamıyorum. Chat de sağ ayıp ettim falan yazırdı diye düşmədi mi sənin moralin, mənim ağzımı açdırırsan? Azar nə alaka? Heç də kapatmadın, moralim bozuldu sonra. Bir də məndə şey arayırsan, sən niyə küstün falan filan. O mən gül kimi moralim var idi mənim. Nə olmuşdu? O kadar sordun ki nə olub sənə, nə olub sənə, mənim moralim də düşürdün. İndi nə səbəblə bağladın yayını, mən başa düşmürəm səni. Ədə bir gözdə də mən dörtlüdən niyə çıxdım? Allahım, Allahım. Ne yapma, dörtlüden çıxandan sonra dedin mi öyle yapma diye? Konuşsaydın hallederdik. Kaçmak değil ki sorunu çözmek. Niye kaçtın? Git Allah'ım ya, dur dememi niye bekləyirsən? Niye? Bak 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 bak. Ne Furkan ne? Dur səsini açacağım sənin. Dur. Aça da bilmirəm ki, Allah'ın var valla. Nə deyirsən sən? Hə. Sen bir şey söyleyeceğim. Mən dörtlü oyunda nə dedim uşaqlara? Dedim mi biz gedək deyə. Biz gedək nə demək? Yəni ikimiz qalaq, değil mi? İkimiz qalmaq istədim. Dedim. Sonra biz ikimiz qalar qalmaz. Sen neden bana o soruyu sorma şey duydun kendinde? Niye sordun direkt? Mesela çözmeye başlamadın olayı da direkt mən də gedirəm o zaman dedin. Niye?
Boş boş danışma. Yayın aç, bura gəl. Yayın aç. Sorun yoxdursa qaçmazdın. Sorun olmayan yerdə niyə küsüb qaçırsan? Qaçdın, qaçdın. Qaçmaqla heç nə çözülmür. Oturub söhbət eləyirsən və hər şey olay çözülür. Qaçanda heç nə olmur. Mən səni aramasam nə olardı məsələ? Sən də məni aramayacaqdın. Sonra nə olacaqdı? Yarın da aramayacaqdın. Sonra ben de aramayacaktım. Sonra hep küsecektik. İşte neden oluyor bunlar biliyor musun? Konuşmayınca böyle oluyor. O yüzden gitmeyecektin. Konuşacaktık. Küsülesi bir şey de varsa sonra küsecektik. Ama konuşacaktık. İndi yayın aç, gel bura. Yayın aç, bura gel. Getməsəydin konuşurdum. Mənim əsəbimlə oynama. Furkan. Dur deseydin deyir. Bunun məndən beklentisinə bax. Dur deseydin. Nə olacaqdı dur desən? Gedirəm deməsəydin o zaman. Gedirəm deməsəydin. Nə olacaqdı deməsən? Sən məni mi? Sən mən denək taxtasıyam mı? Niyə dənirsən ki məni? Denənəsi nə var ki burada? Ben seni deniyordum. Biri birini tanımayan insanlar, biri birinə güvənməyən insanlar bir-birini dənəyirlər. Sən məni niyə dənəyirsən ki? İnanmırsan mı sən mənə?
Geldikten. Ta yaparım ki oylama, problem değil. Abi chat
Bu arada burada haklı haksız da aramıram mən.
Yok, haklı haksız değil konu.
Sadəcə
Konu haklı haksız değil.
Mən haksız olsam bile, mən haksız olsam bile bunu ma burada de, yəni qaçma. Söyle, üzümə söyle. Sən qaçırsan, məni zan altında buraxırsan, tək buraxırsan. Tək buraxma. Bax söyle ki, böyle böyle sen bu konuda haksızsın mesela ama söyle, kaçma.
Estağfurullah, ben kaçmıyorum.
Ben de kabul edeyim, diyeyim ki evet haksızım, küstüm. Senin öyle moralin bozuk olduğu için benim de bozuldu. Sen telefon elinde geldin ki ya arkadaşlar ne yapayım, oyunu şey atamıyorum, oyun atamıyorum, kapalı istek yeri bir selam bile vermedin. Geldin öyle, sonra ikinci telefonundan böyle onun yayınındasan, izlirsən. Aa arkadaşlar Sabir'le oynuyor. Gözün heç ne görmür. Aa arkadaşlar Sabir'le oynuyor. Bozulur moralim ne olur? Tabii ki de bozulur. Ne gözləyirsən? Xeyir ola. Aa, Qışqıracağım.
Kışkırma üstüme. Kışkırma üstüme.
Qışqıracağım. Her şey öyle kolay olmuyor işte. Her şey göründüğü kimi kolay değil.
Sus.
Evet, biraz zorluk.
Sus.
Biraz zorluklara alış.
Sus.
Kolaysa susmuram.
Ya Rabbi ya Resulallah. Bir şey olmamış arkadaşlar, bir şey olmamış. Basit konular.
Ben anladım neyse.
Ne konular?
Sıkıntı yok. Ha?
Basit basit konu için böyle kaçıyorsan acaba basit olmayınca ne yaparsın?
Yo estağfurullah, ben kaçmadım. Estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah.
Sadece yani moralim bozuldu. Çünkü ben bir kere ortamı yumuşatmaya başladım. Herkes izliyordu zaten. İkincide de ortamı yumuşatmaya başladım. E bakıyorum abi tık yok. Sanırsın ne var ortada. E ben de gittim, ne yapayım? Ben üzüldüm yani. Üzüldüğüm için gittim. <laughs> Problem yok ya. Allah razı olsun. Kaçsaydım geri gelmezdim. Nokta.
Çağırmasaydım gelmezdin. Boş danışma.
E çağırmasaydın gelmezdim ki zaten.
E, çağırdım diye geldim.
İşte git deme, gitme demeseydin de gitmeyecektim. Nokta.
Nokta koyabilmezsin bugün.
Kahve yap kendine, kahve yap kendine. Bir tane de bana yap, tuzlu olsun. Bol tuzlu olsun.
Sana tuzlu rüyanda yaparım, rüyanda.
Bana bol tuzlu bir tane yap. Sen rahat durmuyorsun.
Sana tuzlu kahveyi bu gece yat rüyanda yaparım, rüyanda.
Sen bana bir tane de bol tuzlu yap. Allah büyüktür.
Yapmayacağım.
Kes sesini.
Sen kes.
Ola bak bana bak.
Sen bana bak.
Bana bak, senin dilin baya uzadı ha.
Uzundu, ne oldu? Uzun olduğunu bilmiyor muydun? Gidirəm deyince benim sana gitme demeyeceğimi bilmiyor muydun? Biliyordun, inatçı olduğumu da biliyordun. Sen istedin Furkan. Sen istedin.
<laughs> Bilmiyorum teşekkürler, bilmiyorum.
Axşam axşam. Bir axşam da normal keçmir də, bir gündə normal keçmir. Həqiqi deyirəm ha, başım ağrıdı.
Sayende de.
Aa,
Sayende.
Kolye sor deyirlər. Kolye nədir? Nə oldu kolyeye?
Kolye bilmiyorum bugün çölde ne oldu.
Kayboldu mu?
Ya zinciri çok gevşekti.
Ne oldu?
Zinciri aslında ben kolyeyi evde bırakacaktım, akşamları takacaktım. Yanlış yaptım.
Ne oldu? Düştü mü?
Düşmüş, kaybolmuş.
Bir şey olmaz.
Yarın yenisini yaptırırım, takarım, yaparım cezamı, sıkıntı yok.
Ceza değil de o, yapmasan da olur.
Kes sesini.
Zaten ceza bitmişti. Yapma.
Kes.
Kesmirəm.
Benim kendimi kaybettiğim gün, kolyeyi de kaybettiğim gündür.
Oha. Çok büyük danışırsan ay Furkan.
Allah Allah.
Vallahi. Ne olar ne olmaz kaybolur falan.
Keken abim teşekkür. Ya Allah'ın işi kaybolsa da olur yani, bir şey olmaz da. Önemli olan insanın değer verdiğine sahip çıkması. Mesela o olabilir de kolye mesela şuraya da gitse de gitme diyeceğim ki kalsın burada boynumda.
Öyle.
Öyle öyle. Leyla teşekkürler, sağ olasın. Kolye kaybolsa ne yazar? Kalbimizde ismin yazılmış. Zalimin kızı. Bir dursa bir yerde, Allah'ın izniyle bir yerde dursa. Ne?
Oy oy.
<laughs> Ben yapacaktım onu, sen yaptın. Sıra bende. Uy. Fatih teşekkürler, sağ olasın Fatih. Abi benim niyeye kırılmam en fazla 1-2 dakikadır zaten yayını kapatıp araması gelmem 2 dakikayı bulmadı.
Yıldın mı sen bana?
Ben seninle hiçbir zaman küsmem. Sadece bir konu olur kırılırım, budur.
İzin vermem ki zaten küsmene. Mən insanla küs qala bilmərəm. Valla.
Hak ediyorsa kalırsın. Hak ediyorsa kalırsın.
İşte hak etmezsin de o yüzden.
Mesela sevdiğin insanda mesela örneğin
<laughs> Başladı yine mesela.
Mesela senin sevdiğin bir insanda mesela seni aldattı. Sevdiğin de adam seni aldattı mesela. Mesela.
Oha! Abi bunun meselası da olmaz da bu ne biçim bir mesela?
Ulan mesela da konuşuyoruz. Mesela aldattı da yine dersen mi ya da kocamdır bir daha yapmaz affedeyim.
Ay yok demerəm.
E sen diyorsun da insan ya onun için.
Yani mən burada səndən bahsedirdim. Sən niyə mənə o cür məsələ verdin ki?
Estağfurullah, bir örnek vereyim dedim de.
Öyle örnek mi?
Niye olmasın?
Bu ne biçim bir...
Niye?
Yani sen burada eğer bir gün ben seni aldatsam gibi bir şey sordun bana, farkında
Yok yok ben estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Ben sadece şey dedim de yani mesela dedim yani. Kanalize de kanalize olursa yani.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Ay ay ay. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim vallahi çok enteresan. Yalvarıyorum.
Hakem görmedi ama gol. Ramazan abim teşekkürler. Allah razı olsun. O zaman barıştık abi. Mecbur da.
Mecbur neydi?
Yok. Mecbur dedim o lafın gelişi.
Yani.
Neye mecbur? Neye mecbur?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kim? Eğer ben seninle küsersem kime gece iyi geceler diyeceğim? Kime sabah günaydın diyeceğim? Nokta. Nokta.
Allah'ım yarabbim kendine geldi şükürler olsun. Ay Allah. Ay Allah tam yarım saattir nokta qoymurdu. Ürəyim ağrıdı. Heh. Aferin. Çok güzel laftı maşallah. Oldu oldu. Oldu oldu oldu. Chat oldu da oldu.
Oldu oldu.
Oldu. Olmasa da olduray oldu.
Sadece gerçekleri söylüyoruz arkadaşlar. Alkışlamayın, gerek yok valla. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok. Teşekkürler, Allah razı olsun. Onun kolyesi çıkartmış arkadaşlar evinde. Çünkü cezası bitti.
Karizma çok sağ olun.
Bitti de abi bitti. O kolyeyi çıkartması bizi önemsemediği, bizi şey yapmadığı anlamına gelmez. Aysun teşekkürler, Allah razı olsun. 40 milyon beğenimiz olsun, ne yapalım? Gitti. Onu kapatmadan önce düşünecektik.
Neyi?
Beğeni de gitti ya.
Neçi idi bəyəni?
40 milyon.
Həqiqi mi?
Yalan mı atıram ben? Tanıdık geldi mi bu sana?
İyiydi.
Ya.
Güzel.
Ya.
Güzel. Oldu.
50 milyon değildi arkadaşlar, 40'tı. Arkadaşlar teşekkürler, Allah razı olsun. Yo, yo, şu an hiç cezalının sırası değil. Ortam yumuşamış. Bir dakika arkadaşlar. Hiç sırası değil.
Deste xwe bide destê min, em ê herê ji vir bifirin hev dora ser çiyayê amara. Baktın mı?
Maşallah. Maşallah son şarkında döktürmüşsün ha.
Okuyabilmişsen mi?
O, okumuşsun içinden bile geçmişsin fişnesini dağıtmışsın şarkını. Bu arada bir daha da olmasın.
Ne?
Bu hareketler.
Hangi hareketler?
Bu küsme misme olayı. İlk oldu, ilk ve son.
Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Sen de bir daha kaçma.
Kovarsan giderim.
O zaman gideyim mi sorusunu bana sorma. Gideyim mi dersen git derim.
Ben gideyim mi dersem sen de dur diyeceksin.
Demeyeceğim. Gideyim mi dersen git derim.
Benim için de benim için de geçerli o.
Ben sana gideyim mi diye sormam ki.
Ha direkt gidersin.
<laughs> Ya direkt giderim ya da kalırım. <laughs> Gideyim mi nedir?
İşte ben o kadar düşünceli bir insanım ki soruyorum da. Nokta.
Hasan çok sağ olun.
Tabii canım. Mesela ben laf atıyorum ortaya da diyorum ki gideyim mi? Hani mesela aklımdan ne geçiyor ama dur bakayım dur diyecek mi? Yok gitme diyecek mi?
Asla demem. Vallahi demem.
Diyeceksin. İşte o
Demeyeceğim.
Bak başa dönmeyelim.
Kendimi biliyorum da çok inatçıyım Furkan.
Tamam, sen kendini biliyorsan, sen inatçıysan belki karşındaki de inatçı bir insandır. Mesela ne yapacaksın? Alttan almasını bileceksin.
Hayır, ben alttan almayacağım.
Bugün bir şey söyleyeyim mi? Bak bugün bir
O soruyu sormayacaksın. Neden ben alttan alıyorum? Sen de alttan alıp ve o soruyu bana sormayacaksın. Eşit olacağız. Ben sorayım da niye alttan alsın bana gitme desin. Yok öyle bir dünya.
Gideyim mi?
Gitme.
<laughs> E bu kadar basit ha. Ya mesela budur yani.
Şimdi Burada sen olmadan ben asla yaşayamam ay ay ay. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum.
Hakem görmedi ama gol.
<laughs>
Ramazan abim teşekkürler. Allah razı olsun. O zaman Barıştık abi. Mecbur da.
Mecbur neydi?
Yok. Mecbur dedim o lafın gelişi. Neye mecbur?
Yani.
Neye mecbur?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kim? Eğer ben seninle küsersem kime gece iyi geceler diyeceğim? Kime sabah günaydın diyeceğim? Nokta. Nokta.
Allah'ım yarabbim kendine geldi, şükürler olsun. Ay Allah. Ay Allah, tam yarım saattir nokta qoymurdu. Ürəyim ağrıdı. Heh. Aferin. Çok güzel laftı maşallah. Oldu oldu. Oldu oldu oldu. Chat oldu da oldu.
Oldu oldu.
Oldu. Olmasa da olduray oldu.
Sadece gerçekleri söylüyoruz arkadaşlar. Alkışlamayın, gerek yok valla. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok. Teşekkürler, Allah razı olsun. Onun kolyesi çıkartmış arkadaşlar evinde. Çünkü cezası bitti.
Karizma çok sağ olun.
Bitti de abi, bitti. O kolyeyi çıkartması bizi önemsemediği, bizi şey yapmadığı anlamına gelmez. Aysun teşekkürler, Allah razı olsun. 40 milyon beğenimiz olsun, ne yapalım? Gitti. Onu kapatmadan önce düşünecektik.
Neyi?
Beğeni de gitti ya.
Neçiydi bəyəni?
40 milyon.
Həqiqi mi?
Yalan mı atıram ben? Tanıdık geldi mi bu sana?
İyiydi.
Ya.
Güzel.
Ya.
Güzel. Oldu.
50 milyon değildi arkadaşlar, 40'tı. Arkadaşlar teşekkürler, Allah razı olsun. Yo, yo, şu an hiç cezalının sırası değil. Ortam yumuşamış. Bir dakika arkadaşlar. Hiç sırası değil.
Baktın mı?
Maşallah. Maşallah son şarkında döktürmüşsün ha.
Okuyabilmişəm mi?
Oh, okumuşsun, içinden bile geçmişsin, fişnesini dağıtmışsın şarkını.
Bu arada bir daha da olmasın.
Ne?
Bu hareketler.
Hangi hareketler?
Bu küsme müsme olayı. İlk oldu, ilk ve son.
Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Sen de bir daha kaçma.
Kovarsan giderim.
O zaman gideyim mi sorusunu bana sorma. Gideyim mi dersen git derim.
Ben gideyim mi dersem sen de dur diyeceksin.
Demeyeceğim. Gideyim mi dersen git derim.
Benim için de benim için de geçerli o.
Ben sana gideyim mi diye sormam ki.
Ha, direkt gidersin.
<laughs> Ya direkt giderim ya da kalırım. <laughs> Gideyim mi nedir?
İşte ben o kadar düşünceli bir insanım ki soruyorum da. Nokta.
Hasan çok sağ olun.
Tabii canım. Mesela ben laf atıyorum ortaya da diyorum ki gideyim mi? Hani mesela aklımdan ne geçiyor ama dur bakayım dur diyecek mi? Yok gitme diyecek mi?
Asla demem. Vallahi demem.
Diyeceksin. İşte o
Demeyeceğim.
Bak başa dönmeyelim.
Kendimi biliyorum da çok inatçıyım.
Tamam, sen kendini biliyorsan, sen inatçıysan belki karşındaki de inatçı bir insandır. Mesela ne yapacaksın? Alttan almasını bileceksin.
Hayır, ben alttan almayacağım.
Bugün bir şey söyleyeyim mi? Bak bugün bir
O soruyu sormayacaksın. Neden ben alttan alıyorum? Sen de alttan alıp ve o soruyu bana sormayacaksın. Eşit olacağız. Ben sorayım da niye alttan alsın bana gitme desin. Yok öyle bir dünya.
Gideyim mi?
Gitme.
<laughs> E bu kadar basit ha. Ya mesela budur yani.
Şimdi